Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün <clears throat> Ragdoll Engine oynayacağız. Burada avatarım nasıl olmuş? Belki ayakkabısı yanlıştır ama onu hiç bilmiyorum. Bu arada şarjım bir ama nasıl oynuyorum onu hiç bilmiyorum. Allah şimdi Bismillah. Düştüm ha. Dur, ben şu içkiden içeceğim bir tane. Yeşil içki. Oğlum, ne oldu lan bana? Çarpıldım gene. Bana bir gün başına bir şey gelmez arkadaşlar. Bakın YouTube'a, neyse, boş ver. Kanalım. Bu arada ben 20 abone olmayı düşünüyorum yani. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. <clears throat> Ve bu arada <clears throat> arkadaşımla Roblox UFO Tycoon videosunu gelmesini istiyorsanız kanalıma 20 abone yapmalısınız. Yoksa getiremem. Bir daha gelmem diyorlar. Ama şaka şaka, ben gelir, niye gelmesin. Şimdi kaç saniye kalmış? Tamam. Bunu ben yüklemiyorum. Evet. Zeyno diye bir kızı ama bomba. Bomba. Bombalandı lan. Bu arada bazı günler video atamıyorum. Çünkü okulum oluyor. <clears throat> Okula gittiğim için de bazen video atamıyorum. Oğlum, ne ara spawn ettiniz lan, bir durun. Değil mi yani? Oğlum ne oldu, bak gene bak. Bak bugün de çarpıldım, yemin ederim. Bak saçımı sizin yüzünden ay bir tane berberci vardı, saçımı kestirdim. Bu arada düştüm mal gibi. Saçımı kestirdim, adam saçımı sıfıra vurdu. Ben yakışıklı bir şey istemiştim ve üstüme böyle bir şey vardı. Altıma da böyle bir şey vardı. Sapıkça, sapıkça bir şey oldum. Anlamadım ben de. Selam abi. Saygılar. Şuna bineyim ben. Ya hak. Arkadaşım mükemmel gitti. Baksanıza, bir metre bile gidemedik. Sistem ne diyor lan? Sistem 8331. Mükemmel. Lan, wait for lucky block timer to finish four levels. Bana. Bak bak, ben abi şöyle. Aa, çocuğun altında Hello Kitty kıyafeti var lan. Kır mısın lan sen? Sistem. Hadi bay bay. Bir tane çocukla Hello Kitty kıyafeti var. Çok severim. Acaba kaç Robux alacağım çünkü. Aa, bu şeyden. Baba oyundan. Sistem ben.
Ya boş verelim. Bu arada arkadaşlar bakın. İsmi sistemin altındaki ismi yazın ve ilk hesap yazınca hemen Friends'lere yazın ve beni takip edin lütfen bakın. Follow edin beni. Hatta bana arkadaş isteği bile gönderebilirsiniz. Hatta belki beraber oyun bile oynarız. Hatta challenge'lar da yapacağım. Tabii yapabilirsem de benim ellerim çarpılmış lan. Ellerime ne olmuş lan benim? Ellerim çarpıldı oğlum. Ellerim yerinden çıktı, çarpıldı. Ne oldu oğlum? Çarpıldım ben bir şekilde. Abi. Demon Slayer. Ne olmuş lan bu? Abi kollarım çarpıldı, yardım et. Kollarım çarpıldı, yardım eder misin? Kollarım çarpıldı. Kollarım çarpıldı diyorum. Alo. Alo. Neyse. Ne geldi lan? Bok gibi bir şeyse var ya, yemin intihar ederim. Tamam mükemmel. Bunu takarım ben. <laughs> İstediğim şey geldi. Bu arada zaten hep bu geliyor. Ne oldu lan? Bir çarpıldım, şimdi bir daha çarpıldım. Oha oha. <laughs> Gamer atıcı. İçi. Ya bak. Hasan Mustan kafam gitti. Kafam nereye gitti kafacığım? Canım kafam içi kafam yemin ederim. Oğlum ben çarpıldım ya. Ayakkabılarıma bak. Ayağım nerede lan benim? Ne oldu? SLM canımlar. Canımlar. Selam canım. Oğlum ne oldu? Selam canımlar. Uyanma wow. Bak nerede? Bak nerede? Bokum da. Nerede? Ha, tamam güzeldi. Oh canım benim. Çağır çağır çağır. Hayır. Hayır hayır, bende bu var. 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 Tıp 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 tıp. Lucifer. Lucifer'a çok benzemişim değil mi? Değil mi arkadaşlar? Lucifer'a çok benzemişim. Ben burada çalışacağım hemen. Emotes. Emotes. Allah Allah. Yemin ederim şu an diskodayım ya. Hatta durun. Asker olacağım. Allah! Ölüyorum. Sapıklaştım. Allah. Düştüm. Tamam. I'm good, I'm good, I'm good. Tamam ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Sadece birazcık çarpılmış olabilirim. Kafam yerinden çıkmış. Şuraya bakın. Baksanıza. Şimdi ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Cuna 545 diye biri var. Ben bunun benim kafasına dur lan. Abla yerinde durar mısın? Tamam oldu tamam. Bombayı attım. Attım bombayı. Patla haha. Easy. Metal 9 kar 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 oğlum okuyamıyorum lan.
Basınca açılmıyor. Oğlum kaydı kapatamıyorum. <laughs> Kayıt kapanmıyor oğlum ya. Ya bak. Şimdi kaydı kapatmayı denesem hep böyle şeyler oluyor. Kapattığımda da oyundan atıyor ve karpuz gibi oluyorum. Karpuza benzedim lan, şu tip ne lan? Bu tiple... Hayır bak, hayır bak. Gittin gene, gittin gene. Cahil şey gene gittin. Oh. Kıyamayacaksın lan. Şey işte çıkayım. Oy, uçuyorum. Uçuyorum, ne oluyor? Uçuyorum. Oyunum çarpıldı lan. Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor? Çarpıldık gene. Bak her gün benim başıma bir şey gelir. Aynı Boralo gibi. Ben buraya çok yetişirim ya. Çok yetişirim. Gerçekten çok yetişirim ve çok da. Oğlum, ben buraya intihar ediyorum. Evet, sizleri seviyorum arkadaşlar. Bye bye. Zaten o ben mi olmayayım lan? Uy, uçuyorum. Uçuyorum, ne oluyor? Uçuyorum. Allah. Burası ne? Aa, dur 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 dur. Buraya gireceğim bu şey. Arkadaşlar ben buraya hemen bir şey yazıyorum. Benim yaptığımı yapın. Eğer olmazsa kanalı kapatmayacağım. Duç Duckling. Bu muydu lan? İnşallah budur. Duckling. Aynen buymuş kardeşim. Ya ben o zaman intihar ediyorum ya. Duckling yazdım olmadı. İşe yaramadı. Yuppi. Kaç Robux'um kaldı lan benim acaba? Neyse bakalım. Bak. Mala benzedim oğlum ya. Ayakkabılarıma baksanıza. Sapık gibi oldu. Eren mi? Eren bizim YouTuber değil mi lan? Şimdi oldu. Oo, abi. Abi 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 abi. Ben fanım, ben fanım fanım. Ya bizim Eren değil, Eren'i Tom. Eren'i Tom da. Eren'i Tom. Tamam ben şunu hemen yüz hızı alayım be. Şimdi bu ara ne yapacaktım lan ben? Neyse. Huu.
Mükemmel düştüm ya. Şimdi şuradan bir yerden çıkacağım. Ben hemen yukarı çıkacağım. Sonra intihar edeceğim. Çünkü hayattan bıktım diyecektim. Neyse. Bu arada bu oyunu hatta durun. Avatarımı sevenler yorumlara 32 yazsın. Sevmeyenlerse 31 yazsın. Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Buğra diye bir çocuğu gördüm. S S S S S S S. Dur. Ya oyundan çıktı sapık. Şimdi dünyanın en ama en kötü ölünüşünü size yapacağım. Bakın siz sakın böyle şeyler yapmayın, yoksa gerçekten çarpılırsınız. Ama gerçek hayatta yapmayın diyorum işte. Gerçek hayatta yaparsanız gerçekten çarpılırsınız. Şurada ben checkpoint alayım. Checkpoint, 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 tamam. Bir arkadaşlar intihar ediyorum, durun. Yuppi! Mükemmel ettim o. Oğlum bu arada buraya kadar düştüm ya. Bir kanala abone olup like atmayı unutmayın ya. Yoksa intihar ederim. Şaka yaptım. Niye intihar edeyim? Kanalı kapatırdım, <laughs> öyle intihar ederdim. Kanalı da başkasına şey yapardım. Hatta arkadaşıma devrederdim. Oğlum bak. Bu zor oynuyor çünkü telefon küçücük. Şimdi intihar time. Hayır hayır hayır, böyle intihar edilmez kardeşim. Böyle. Abi. Oğlum bak hayır. Tamam iyi. İyiyim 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 iyiyim. Attım lan. Attım lan. Attım lan. Ben videoyu kapatacağım arkadaşlar. Vallahi. Ben şurada bitireyim. Evet hemen şöyle. Daha dur arkadaşlar. Durun. Emotize giremiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bitti burada. Belki yarın arkadaşımla çekerim ama belki. Yarın arkadaşımla çekeceğim kesinlikle. Çünkü o her gün benimle oynar. Evet bu arada karakterimi beğendiyseniz 32 yazın. Beğenmediyseniz de 31 yazın dedim. Bakın yazmazsanız hatta şey yapın. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada 20 abone olursak arkadaşımla video gelecek. Hatta yarın belki gelebilir. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.